Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft e, serisine başlıyoruz arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar dünyamızı oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar hayatta kalma olacak. E, zorluk kolay olacak arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, ben şurayı okuyayım. Zorluk kolay olacak arkadaşlar. Şimdi gelişmişe tıklayalım bakalım. E, böyle bir yer e, daha yeni görüyorum arkadaşlar. Çünkü beta'da oynadığım için finalde böyle bir şey yoktu. Altı çank olsun. Ee, şey arıyorum arkadaşlar, envanteri koruyu açıyor, arıyorum. <clears throat> E, hilelerde olacaktı. Evet, envanteri koruyu açacağız arkadaşlar. Ee, e, envanteri koru açtım. Şimdi geri kapatacağım. Evet, envanteri koru. Bir dakika arkadaşlar, şu açık kalsın. Eğer e, öyle hile olursa bunu kapatırız geri arkadaşlar. Şimdi hemen oluşturalım arkadaşlar. Minecraft'ın e, birinci bölümü hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir seri yapacağız. <clears throat> Umarım ilerleyebiliriz. Ve umarım şu an doğduğumuz yer bir köyün yanında. Gördüğünüz gibi tohum falan hiç ayarlamadım. Köy falan hiç yok. Biraz bekliyor arkadaşlar burada. Evet, giriyor şu an. Ve yükleniyor. Bakalım nerede doğduk? Oo, iyi bir yer. Güzel. Evet. Hemen arkadaşlar şuradan e, odun kazmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada şu an oynadığım hani şu an kumanda kontrolleri açık ya arkadaşlar. Ee, eğer bunu sevmezseniz arkadaşlar, e, bunu sevmezseniz arkadaşlar kusura bakmayın, arkada biraz kuşlarım ötüyor da kusura bakmayın. Yani arkadan ses gelir. Şimdi arkadaşlar devam edeyim anlatıma. Şimdi arkadaşlar ben kumanda kontrollerini kullanıyorum ya arkadaşlar. Eğer bunu sevmezseniz şuradan ayarlara girebilirim arkadaşlar. Ayarlara girip şuradan şu o, oyun modunu alabilirim arkadaşlar. Bakın neredeydi o? Ha, kontrol modunu seçin diyorsunuz arkadaşlar buradan. İsterseniz ben e, böyle de oynayabilirim arkadaşlar. İsterseniz böyle de oynayabilirim. Ya bakın şöyle göstereyim. Bunu yaptık ya. Bakın arkadaşlar böyle oldu şimdi. Böyle parmakla basıyorsunuz. Ama ben bu oyun moduna hiç alışık olmadığım için ben genelde bunu kullanmayacağım. O yüzden kumanda kontrollerini kullanıyorum. Ben şöyle de zıplıyorsunuz. Böyle de eğiliyorsunuz. Şöyle de koşuyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bunu e, kullanmayacağım. Bir dakika, yanlışlıkla ayakta kalmaya geldim. Dokunmadan oluyordu. Kontrol modu. Modu. Yok, bu değil. Ortadaki arkadaşlar. Evet. Ben böyle oynuyorum yani.
Bir dakika. Yanlış bir şey yaptım orada arkadaşlar. Düzelttim arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar ara, arkadan ses geliyor. Kuşlarım ötüyor. Yapacağım bir şey yok. Evet arkadaşlar, crafting table yaptım. <clears throat> Koyalım. Arkadaşlar sesim biraz e, kötü geliyorsa kusura bakmayın. E, hastayım biraz, boğazım acıyor da. Şuradan hemen kıralım da taş yapalım. Taş kazalım. Arkadaşlar arada bir videoyu durdurmam gerekiyor. Çünkü kuşlarım ötüyor. Arkadan çok ses yapıyorlar. Onun için arkadaki videoyu fazla kesiyorum. Bu arada arkadaşlar altmış dokuz aboneyiz. Ee, bir, bir kişi abone olursa, yani sizlerin arasından bir kişi daha abone olursa sevinirim. yetmiş abone olmak istiyorum. Hatta artık yüz aboneye bile çıkmak istiyorum arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Yani şu an yüz abone hayalim arkadaşlar. yüz aboneden sonra e, yüz elli veya yüz yirmi beş öyle öyle ilerliyor arkadaşlar. Şöyle. Şuraya koyalım. Arkadaşlar e, bu Minecraft serisi e, arada bir gelir büyük ihtimalle. Çünkü fazla çek çekeceğimi düşünmüyorum. Çünkü yani beta oynadığı için beta'da biraz e, zor oluyor. Yapalım. Şuradan biraz daha odun kazalım arkadaşlar. Aslında güzel bir yerde doğduk arkadaşlar. Burada maden girişleri falan olabiliyor. Şu crafting table burada kalsın. Bekle şurada, pardon, şurada daha var. Şu, şuradaki odunlardan da kırayım. Hop. Hop. Şimdi bunları dönüştürelim arkadaşlar. Dönüştük. Ee, arkadaşlar bu arada e, size bir bilgi vermek istiyorum. Eğer arkadaşlar böyle balkabağının olduğu yerler görürseniz arkadaşlar, bilin ki orada köy olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben ilk baştan. Yani dikkat edin bu şeye. <clears throat> Şimdi biraz gezelim etrafta arkadaşlar. Ben biraz köy bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Belki bu bölümde köy bulamayabiliriz arkadaşlar. Ama ben video dışında bulacağımı düşünüyorum. Ama bulamazsak kendimize bir yerde ev yaparız. Ve orada gelişiriz, gelişip durarız. Çok güzel bir biyomda doğduk. Çiçek biyomu. Gerçekten çok iyi. Burası maden girişi. Yok değilmiş. Ben çıkalım.
Hop hop hop. Düzlük alanlara daha çok öncelik veriyorum arkadaşlar. Bu arada koyun önemli. Ee, yoksa <clears throat> şey falan e, yatak falan yapamayız. Koyun önemli. Çok fazla önemli. Şu an yemeğimiz çok fazla önemli. O yüzden şu an e, şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar e, şunu tekrardan söyleyeyim. Eğer telif gelirse şu an oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hayvan e, kes, keserken yani oyun amacıyla kesiyorum. Yoksa e, linçlemeyin yani. Onun için yani. Bunu kıracağım. Meşe odun lazım oluyor genelde. Evet. Burada da bir tane koyun var. Bu koyundan yüzde... Aha, maden girişi. Değilmiş. Göl gibi bir yer. Bundan yüzde elli şanslı iki tane yün çıkarsa çok iyi olacak. Çıktı mı? Çıkmadı. Sesim kısık geliyor olabilir arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Ee, boğazım acıyor. <clears throat> Onun için biraz ee, sesim şey. Ama da göl var ya burada. Hop, zombili bom. Güzelim. Şuraya doğru gideceğim çünkü orası daha çok düzlük. Aa, burası maden de bana lütfen, maden de değilmiş. Suların olduğu bir yer. Neyse. Bak her yerde su var ya. Maden sanıyorum, su çıkıyor. Ama e, şunu katılayım ki gerçekten güzel bir yerde doğduk. Hadi sadece bir koyun kaldı lütfen. Koşamıyorumdur. Evet, koşamıyoruz. Şuradan hemen bir fırın yapalım arkadaşlar. Bunları pişirelim. Şu koyun etlerini pişirelim. Bir dakika. Heh. Ya atamadım. <clears throat> Bunu koyalım, sonra bunu koyalım, tamam. Şurada pişsin, ben etrafta biraz e, gezeceğim arkadaşlar. O pişene kadar. Aha, zombi. Ne haber? O iyi iyi. Köy bulursak otuz iki e, şeye çürük ete şey veriyorlardı arkadaşlar. Zümrüt veriyorlardı. Kendi kasıldığım bir tane e, şey server var arkadaşlar benim. Onda otuz iki çürük ete bir tane zümrüt veriyorlardı. Lazım olur yani köy olduğu zaman. Aga, zombi öldürüyorum, zombi geliyor arkadaşlar. Bu nasıl bir yer? Sen yanarak öl bari.
Öldü. Pişmiş bunlar. Hemen şunları alalım. Sonra şunları bir yiyelim arkadaşlar. Çünkü hemen <clears throat> yemekleri hemen pişirmeyelim. İlk önce bir e, kalacak bir yer bulalım arkadaşlar. Şöyle koşalım koşalım. Abo. Heh, ölmedik neyse ki. Şu an arkadaşlar e, neden burada geziyorum da aha, neden burada geziyorum dersiniz arkadaşlar. O ne lan? Neyse. E, neden burada geziyorum dersiniz arkadaşlar. Çünkü burada genelde sahil köyleri oluyor. Hani köy bulma şansımız burada daha çok artıyor biraz. Onun için aynı. Bu arada acilen bir köy bulmam, ay köy diyorum, koyun bulmamız gerekiyor. Yoksa yatak yapamayız. Burası hep e, neydi bu biyomun adını unuttum da. <clears throat> Akça, ak ağacı mıydı? Ak ağacı, ak ağacı mıydı neydi arkadaşlar bu biyomun adı? Öyle bir şeydi sanki de. Gece oluyor. Moblar doğacak. Eğer hemen bir tane köy, köy, köy diyorum hala ya. Koyun bulamazsak kötü olacak yani. Yatak yapamayız. Bir dakika arkadaşlar. Kapatacağım arkadaşlar. Şu an çok stresli oldum. Tam tepemdeler var ya. Bu dakika.
Heh. Ben koyalım. Ve sonunda koyduk. Şuraya şunu bir koyalım da pişsin, bu aydınlık olsun he. Bunu da. Şimdi şuraya bir tane <clears throat> crafting table koyacağım. Şuradan bir tane meşale yapacağım arkadaşlar. Tepemde şu an zombiler var. Onun için şu an çıkamam. Burada bölümü sonlandırırız büyük ihtimalle. Evet. Neyse arkadaşlar, bölümümüz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.